Hocam, cinler kendi aralarında bir peygamberleri mi oluyor cinlerin, yoksa insanların peygamberlerine mi tabi oluyorlar?
İnsanların peygamberlerine tabi olur. Allah ayette açıkça ins ve cins için peygamberimizin peygamber olduğunu söylüyor. Hazreti Musa'ya da cinler tabi olmuştu. Hazreti İbrahim'e de tabi oldular. Gelen her peygambere tabi olurlar. E zaten söylüyor ya, Hazreti Musa'nın kitabından sonra yeni bir kitap geldi diyorlar. Çok güzel sözler var diyorlar içinde. Dinliyorlar. Gidip kavimlerinde anlatıyorlar. Cinniler, cinniler burada da dinliyorlar.
İnşallah.
Evet.
Hazreti Mehdi'ye de tabi olmuyorlar mı hocam?
Tabi olurlar mı zaten? Tabi olacaklar. Aynı Hazreti Süleyman gibidir.
Evet.
Hazreti Zülkarneyn gibidir Mehdi.
İnşallah.
Tabii ki cinler tabi olacaklar.
İnşallah.
İnşallah. Cennette peki cinler olacak mı?
Cinler tabi.
Gö- Görünümleri nasıl olacak hocam?
Mümin cinse eli yüzü bayağı düzgün güzel olur. Kafir cinse tabi onlar cehennem ehli oluyorlar.
Ya insanlarla aynı boyutta mı oluyorlar cennette?
E tabii ki. İnşallah. Yani cin, Müslüman cin insan şeklini alsa anlamazsınız.
Evet.
Sokaklarda da cin geziyor, haberiniz olmuyor. Normal insan görünümünde haberiniz bile olmaz. E, ama çağrıldığında genelde insanlarla eğlenirler boş laflarla. E, yalan söylerler çoğu. Yani dürüst olmaz cinler. Çok nadir cin dürüsttür. Ehemmiyetli bir soru sorulursa, ehemmiyetli bir zamanda Allah'a sığınarak sorulursa doğru düzgün cevap verirler.